Merhaba. Kendi hayatımı yaşarken hayatımı görece daha rahat ettirdiğim dönemler vardı. Bunu yaparken hayatımdan çıkarttığım insanlarla bunu sağladım. İnsanlar hayatlarınıza girerler, çıkarlar. Çıkmak istemeyen arkadaşlar olur. Onları hayatınızdan uzaklaştırmaya çalışırsınız, yapamazsınız. Sizin hep böyle yakalarınızdan, paçalarınızdan çekerler ve adım atmanızı engellerler. Türkiye'deki geleneksel yapının buna çok rahat izin verdiğini görüyoruz. Hatta bazen ilkokuldan itibaren hayatınızı düşünün. Bütün arkadaşlarınızla hep şey dersiniz. Okulun son günü, iş yerinin son günü falan. Hiç ayrılmayalım olur mu falan dersiniz. Şunu zannederek bunu söylersiniz. Biz ilkokulu beraber okuduk, üniversiteyi beraber okuduk, liseyi, ortaokulu <laughs> beraber okuduk. Kesinlikle bir arada olacağız. Aslında böyle bir şey yok. Yani ilkokul arkadaşlarınızın hepsiyle görüşmezsiniz. Sadece sizin kafanızda olan, sizin gibi düşünen, sizin karakterinize yakın olan insanlarla görüşürsünüz. Bunun temel motivasyonunu zaten biliyorsunuz. Artık, e, bazen bu gerçekliği kabul etmeyip her tanıştığınız insanla, e, sonraki aşamalarda hep böyle bir vefa bekleme hali, sürekli görüşme zorunluluğu varmış hali insanın adım atmasını engelleyen bir şey. Onun için hayatınızdan insanları çıkartmanız gerekiyor bence. Çünkü bazen bir yol yürürken işte yoldan karşıdan gelen birisi sizi görür, siz onu görürsünüz, merhabalaşırsınız. Belki ayaküstü iki üç kelime edersiniz, sonra devam edersiniz. Hayatta karşılaştığımız insanlar da aslında böyle. Dolayısıyla hayatınızın içinde daima olan insanlar zaten hayatınızın içindedir ve bunları zaten sorgulamazsınız. Ama hayatınızda böyle işte o telefon rehberimizin şişmesi, sosyal medya hesaplarımızın şişmesi falan gibi durumlar var ya. Bunu niye söylüyorum? Ben bazen yük ediyordum kendime. Yani bazen gerçekten çok çok böyle güzel insanlarla tanışıyorsunuz ve onlarla vakit geçiremiyorsunuz. Yine bence Türkiye'deki bir kompleksle alakalı bu. O insanlara vakit ayıramamak sanki onlara haksızlık ediyormuşsunuz hissi veriyor size. Ama zaten zamanla bir şekilde hayatın da koşturmacasından kaynaklı kimse kimseyle görüşemiyor. Özellikle İstanbul'un keşmekeşinde birileriyle vakit geçirmek çok kolay değil. Buna rağmen birbiriyle görüşen insanlar var. Zaten onlar birbirlerini gerçekten seven insanlar, birbirlerine vakit ayırmayı göze alan insanlar. Hayatın size böyle kucak açmadığı bazı durumlar olabiliyor. Bu durumların içinde bazı insanlar size kucak açıyor bazı zamanlarda. Onlara o süreçlerde sarılıyorsunuz ama hayat boyu birileri sizin hayatınızda olmayabilir ve bu çok, çok normal bir şey sanırım. Özellikle bunu şu dönemde anlamam çok enteresan. Yani telefon rehberimde sekiz yüz elli bin arası bir telefon numarası vardı. Buraya geldiğimde o numarayı yüze indirdim. İlk başta şey söylüyordum. Bunu böyle kendime söylediğimde Ergün bu ne kadar küstahça bir şey. Yani bunu böyle gurur duyarak falan mı söylüyorsun diyordum kendime. İşte o bahsettiğim komplekslerden kurtulunca çok normal olduğunu fark ediyorsun. Yani birisiyle tanışmışsın, telefon numarası sende var ve görüşmüyorsun. Yani beş yıldır, on yıldır görüşmediğin insanlar var ve rehberinde. Hep bir şekilde lazım olur falan diye muhtemelen telefonunda kalmış. Bunun da aslında diplerinde herhalde şey var, bir çıkar ilişkisi var. Arkadaşlıklar bazen çıkar ilişkisiyle doğru orantılı oluyor ya. Yani maddi bir çıkardan bahsetmiyorum. Farklı vizyonlar sağlayan durumlar olabiliyor. Size, size farklı bir faydası olabiliyor bir arkadaşın ve o kalabiliyor hayatınızda telefon numarasıyla. Ama onun dışında yok hayatınızda. İşte tüm bu ayardaki insanları hayatımızdan çıkartmak gerekiyor. Nasıl çıkartacaksınız? Arayıp ben şu an seninle beş yıldır görüşmüyorum, artık hayatımda değilsin gibi bir çıkartmadan bahsetmiyorum. Bitirmek. Bence tercih etmek işte, yani o kararı vermek. Tüm videolarda yapmaya çalıştığım gibi insan orucu, insan perhizine girmek insana çok iyi geliyor. Buna başka hangi açıdan bakılabilir? Hayatınızda size gerçekten yük olan arkadaşlıklar da var. Arkadaşı olduğu için her şeyi yapma, e, özgürlüğü bulan arkadaşlar var. Tabii ki siz kendi sınırınızı çizmediğiniz için o çocukluk arkadaşıysanız, yakın süreçler geçirdiyseniz, bir şekilde ortak şeyler paylaştıysanız ki bunlar çok kıymetli şeyler bence. Size bir şekilde her şeyi yapma ve her şeyi söyleme ve her şeyi talep etme hakkı, her şeyi isteme hakkı varmış gibi bir kafaya girebiliyor bazı arkadaşlıklar ve bundan dolayı da sizi yıpratıyor. Ben bu arada bütün bunları herhangi bir şey yaşadığım için söylemiyorum. Sadece burada fark ettiğim ve bazen öyle hissediyorum da böyle bir konuyla ilgili konuştuğumda empati yapıyorum mesela. Bu videoyu birisi izlese acaba Ergün şu anda bir arkadaşıyla ilgili sıkıntı mı yaşadı da böyle bir şey söylüyor falan diye düşünürdüm. Hiç alakası yok. Sadece arınmak için yapmamız gereken şeylerden dem vurmaya çalışıyorum. Yani yük olarak hayatınızda olan arkadaşlar varsa bence kurtulun. Çok böyle duygusuz bir yerden söylüyor gibi gelebilirim. Yukarıdan söylüyor gibi gelebilirim ama şeyi göze almak belki. Bazen bazı arkadaşlıklar vardır. on yılda görüşmeseniz hemen kaldığınız yerden görüşmeye devam edebilirsiniz. Benim de var öyle beş on tane arkadaşım. Ama bunun arkasında çok ciddi yaşanmışlıklar var. Ve o yaşanmışlıkların hatırına gerçekten bin yılda görüşmeseniz sonrasında denk gelince görüşüyorsunuz. Daha yüzeyde kalan arkadaşlıklardan, daha çıkar ilişkisine dayalı arkadaşlıklardan bahsediyorum. Ve bunlardan çok fazla var hayatımızda. Çıkar ilişkisi derken yine maddi bir şeyi kastetmiyorum. Yani birisinden not almak için onu arkadaş edindiyseniz mesela, bu zaten sizin de karakterinizin ortada olduğu bir durumdur. Veya size arkadaşlıklar böyle geldiyse bir gözden geçirmek. Çok böyle manyak etmek istemiyorum kafanızı. Çok iyi geliyor arkadaşlar. Yani yalnız hayatınıza devam ederken bir başlık daha eksilmiş oluyor ve yaşamaya daha rahat devam ediyorsunuz. Israrla tavsiye edilir.